Merhaba.
Merhaba. İçeri gelir misin, bir konuşalım? Evet. Nedir bu istifa meselesi?
Ailemin yanına taşınmaya karar verdim de.
Böyle aniden.
Düşünüyordum bir süredir.
Sana da mı mesaj geldi?
Ne mesajı?
Bak bana yalan söyleme, olur mu?
Ne mesajı ben anlayamadım.
Böyle aniden esti yani. Eğer sen bunu önceden düşünmüş olsaydın, üzerinde o kadar iş yükü varken eleman alımını durdurmazdın. Değil mi?
Bana ne mesajı olduğunu önce söyleyebilir misiniz lütfen?
Eğer sen söylersen söylerim. Esra.
Kayınvalideniz evimi bastı. Bazı ithamlarda bulundu. Ben çok özür dilerim, bir yanlış anlaşılmaya sebebiyet verdiysem. Ben... Yani bana niye onları söyledi?
Tamam. Tamam. Sakin olur musun? Lütfen. Çok özür dilerim. Ben çözeceğim bu durumu. Tamam.
Affedersiniz, sinirim bozuldu biraz.
Esra, bu senin üzülmemen gereken bir konu. Saçma sapan bir yanlış anlaşılma yüzünden kendini böyle üzmeni istemiyorum. Duydun mu? Tamam, ben bunu halledeceğim. Tamam.
Peki, a, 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 affedersiniz, çok özür dilerim ya. Ben birden orada kimseyi görmeyince boşta. Okey, ben daha sonra...
Gel Adem, gel. Biz bu konuyu sonra konuşacağız Esra. Mesaj kaynanama gitmiş.
Of.
Aradı beni, para istedi. Cevabını bekledi ama kendisi beklemiş. Şerefsiz.
Sen utanmadan bana buraya koşa koşa hesap sormaya mı geldin? Ben de kızımla buluşacağımı duydum, paçan tutuştu. Konuşmayayım diye aman dilemeye geldiğini sandım.
Ya ben utanacak hiçbir şey yapmadım. Sana anlatıyorum değil mi o gün niye orada oldum anne? Ha?
Yapma Fikret. Tek bir kereyi mi yakaladı yani fotoğrafı çekti? Evet. Hadi oradan.
Ya sen dua et. İpek'in sağlığı iyi değil. Zaten yeni yeni toparlanıyor diye ortalığı ayağa kaldırmadı bu sefer.
Daha ne kadar ayağa kaldıracaksın acaba merak ediyorum. Anlamadan dinlemeden gitmişsin kıza neler söylemişsin ya.
Ya sana güvenmese gelip bunları anlatmazdı o.
Anne, o kızın hiçbir şey anlatmadı zaten. O kızın hiçbir şeyden haberi yok. Ne fotoğraflardan haberi var tamam mı? Ne o kendisi atılan iftiradan. Kız gitmiş gururuna yedirememiş, sessizce vermiş istifasını. Ben engelledim durum bildiğim için. Tam kalması için ısrar ettim. Niye? Çünkü bunu hangi manyağın yaptığını öğrenmem gerekiyor.
Ya dua ediyorum doğru söylüyorsundur. Bak bana en ufak bir açığını yakalarsam bu sefer Şahab'a da söylerim, İpek'e de Esma'ya da. Bak bunca yıl hiçbir işinize karışmadım. Ağzımı açıp tek kelime etmedim. Aile içidir dedim, sustum. Kızımı da susturdum. Ama bunu sineye çekmem. Çektirmem de. Annen olsa benden daha mı farklı davranırdı ha?
Anneciğim, ya ben gerçekten suçlu olsam sana gelir burada böyle rahat rahat kendimi savunur muyum ya böyle pişkin pişkin? Ha? Ben niye savaşıyorum anne? Masum bir kız benim yüzümden işinden oluyor ya. Hak etmediği bir muamele görüyor anne.
Ya hala, hala o kızı savunuyorsun bana.
Ha ben daha sana anlatamıyorum derdim. O kız kime nasıl... Şu kadının kadına ettiğine bak be. Ayıp be, ayıp be.
Geldi tamam, kapat. Bu sefer tamam. Gözüm üzerinde haberin olsun. Prensesim gelmiş. <laughs> Hmm. Hoş geldin anneciğim.
Hayırdır?
Hoş geldin hayatım.
Ya hayırdır? <laughs> Fikret sana hediye bakıyormuş yeni yıl için. Karşılaştık. Akıl soruyordu, yakalandık. <laughs> Fikret.
<laughs> Sürprizi de böyle mahvederim diyorsun yani.
Aa, niye öyle söylüyorsun? Bu da değişik bir sürpriz oldu, öyle değil mi?
Öyle, öyle.
Ya madem yakalandık, madem bozdum sürprizi, e, hep birlikte dolaşalım. Ha? Belki de istediği bir şey vardır, onu alır. Ha Fikret? Aram Usta'ya mı gitsek?
Anne. Annem hediyenin siparişini de verdi aşkım.
Ya benimkisi öyle bir fikir attım ortaya. Son karar kocanın.
Vallahi ortada sır falan kalmadı. O yüzden bana her şey uyar.
Ama bir şey diyeyim mi size? Ben Aram Usta'ya asla hayır diyemem. Zaten beğendiğim bir şey vardı. Adaya da oradan bir şey alırız. Hiç öyle kendimi naza çekemeyeceğim.
E tamam gidelim işte Aram Usta'ya.
Olur.
Ne içiyorsun sen?
Ada çayı.
Hadi bana da söyle bir tane.
Fikret İpek'e ada çayı söyle.
Baş üstüne. Bir tane daha adaçayı alabilir miyiz? Ha bir de ben bir soğuk su alayım olur mu?
Evet. Yani bir yıl kadar evli kalmıştım. Siz nereden? Ben şaşırdım bilmenize.
Diyor ben e, bu hani ihtimalleri araştırırken buldum.
Burak mı diyorsunuz?
Adı bırakma. Ne iş yapıyor? Yani nasıl biri?
Bilgi işlemciydi. İyi biriydi. Yani başta iyi biriydi. Sonra evliliğimizden bir süre sonra işleri bozuldu. İşten ayrıldı. Yeni bir iş buldu. Orada da tutunamadı. Sonra bir baktım internetten tuhaf tuhaf işler çeviriyor. Aslında ne evliliğimiz ne işsizliği umurunda değildi.
Hayal kırıklığı ha.
Yani
Ee, şey dedin, <clears throat> bilgi işlemci yani ne bileyim mesela kıymet annenin hani telefonuna falan ulaşabilir mi?
çok rahat ulaşır. Yani hackerlık yapıyordu, bir çevresi vardı tabii ama uzun süredir konuşmuyoruz. Rahatsız da etmiyor beni. Niye böyle bir şey yapsın ki?
Maddi. Hani para sıkıntısı belki.
Yani online kumarlara düşkün de aslında mümkün olabilir. Ama yine de saçma geliyor. Niye olmayan bir şeyle beni itham etsin ki? Abimden de çekinirdi. Bilemiyorum Fikret Bey. Bilmiyorum, ya sanmıyorum da.
Ya kusura bakma hani böyle <clears throat> bir anda özelini deşmiş gibi oldu ama hani dediğim gibi ben bütün ihtimalleri değerlendirmeye mecburum. Ama sen içini ferah tut. Yani sen bana yardım etmeye çalışmaktan başka hiçbir şey yapmadın. Bu yüzden ne işini kaybedeceksin ne de başka bir şey. Tamam mı? Ben kayınvalidemle de konuştum. O da umuyorum hatasını anlamıştır. Düşündükçe deliriyorum. Neyse yani özrünü kabul et. Ee, olay sadece bir yanlış anlaşılma. Tamam.
Ee, ben bu itham altında burada kalamam. Yani kalmasam daha iyi. Sadece kendim için değil, sizin için de.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Duydun mu? Bu olayı çözeceğiz. İnsanlar da görecekler. Ama bir daha böyle bir şey olursa bana mutlaka haber veriyorsun. Anlaştık mı?
Hı hı.
Mutlaka. Biz utanacak hiçbir şey yapmadık Esra.
Haklısınız. Bir saniye bekler misiniz?
O.
Ee, şirket tüm çalışanlara bir şeyler almış. Biz de çalışanlar olarak size yılbaşı hediyesi almak istedik. Arkadaşlar bunun için beni görevlendirdiler tabii her zamanki gibi. Doğru bir zaman olmadı ama <laughs> biz bir aydır uğraşıyoruz. Ben de hediye seçme konusunda biraz sıkıntılıyım. O yüzden zaman aldı. Ama artık vermem lazım. Onlar da ne düşüneceğinizi merak ediyorlar. İyi seneler.
Teşekkür ederim. Sıkı.
Babanızın aldığı mızıkayı kardeşiniz Murat'ın kaybettiğini söylemiştiniz. Ben ne kadar sevdiğinizi hatırladım. Yani babanızınkinin yerini tutamaz tabii ki ama.
O benim hayatımda aldığım en özel hediye. Çok teşekkür ederim. Şey, arkadaşlara da benim adıma teşekkür edersin, olur mu?
Tabii tabii. İyi akşamlar.
Ay ay ay. Ana oğul ne kaynatıyorsunuz öyle? Ay ne güzelsiniz siz ya. Biz hep güzeliz. Gel.
Anneciğim.
Sen dediklerini düşün. Gel Kıymet teyze, ben gidiyorum.
Güle güle Osman, güle güle. Esma Hanım sana güzel haberlerim var. Ne güzel haberi. Bomba, bomba. Bomba.
Ne bunlar?
Reyhan'da gördüm mektuplar.
Fevzi'den. Nasıl buldun?
Sorma Esma. Zor oldu, çok zor oldu ama oldu. Sana borcum vardı, ödedim. Sen şimdi bunlara yalnız bakmak istersin. Ben torunumun yanına gidiyorum.
Ben bugün öğle yemeğine gelemeyebilirim. Sen çıkarsın olur mu? Senin ne işin var burada?
Sana da merhaba.
Sen miydin gerçekten? Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun? Polise gideceğim. Polise gideceğim. Sen daha kiminle uğraştığını bilmiyorsun.
Doğru. Sevgilin nüfuzlu biri.
Sevgilim değil o benim. Bilip bilmeden atıp tutuyorsun. Şantaj ne kadar ağır bir suç. Senin haberin var mı?
Kim, ben mi? Kuru iftira. İspatlasın hakim bey. Ya bak, hakim deyince aklıma geldi. Neydi bizim boşanma sebebimiz? Ha, doğru. Benim şu genel ahlak kurallarıyla ilgili böyle bir sıkıntılarım vardı. Sen de bundan şikayetçiydin.
Bak. Seni uyarıyorum. Abime olanları anlatırsam.
E ama kendi yaptıklarını da izah edebilirsen söyle.
Ben bir şey yapmadım Allah'ın cezası. Bak. Adam sadece ilaç için evime geldi.
Öf. Bak, patronun mudur, sevgilin midir? Her neyse git ona söyle. Artık kim kime ilaç olduysa gitsin karısına kendi anlatsın. Sen de abine. Ya da...
Ya, ya, ya da ne?
Ya da patronun nasıl susturacağını iyi biliyor. Neyse ya, seni görmek güzel. Ama biraz çökmüşsün be kızım. Dikkat et kendine. Bay bay.
Sana bin diyen oldu mu lan? Nasıl geçti?
İyi.
İyi uza hadi. Uza.
Da para.
İş bitince alırsın.
Bir de bunlar gerçekten sevgili mi? Yani Esra...
Çıkar bakayım şu gözünü. İşimiz daha bitmedi. Tamam mı? İş bitince benden yirmi beş bin lira para alırsın. Gerisi seni hiç ilgilendirmez. Ondan sonra seni bu kızın Fikret'in etrafında falan görürsem seni... Anladın mı beni? Elimde belge melge ne varsa patlatırım, gün ışığı göremezsin. Şimdi uza hadi. Uza lan! Uza!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Begüm Hanım içeride sizi bekliyor.
Adem bugün uğradı mı buraya?
Yok, uğramadı. Faruk Bey, biz, biz çalışanlar olarak size yılbaşı hediyesi almak istedik. Yeni yıl hediyenizi takdim edeyim.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeller. Gerçekten çok teşekkür ederim. Arkadaşlara da teşekkürlerimi iletirsiniz. Ee, çok duygulandım. Sağ ol.
İyi günlerde kullanın.
Esra, abim gitti mi?
Ee, evet Fikret Bey biraz önce çıktı.
Ne oldu, neyin var senin?
Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Çok utanıyorum.
Ne oldu söyler misin?
Burak geldi. Oymuş. Sizden ne istedi?
Sana ne söyledi?
Eğer istediğini vermezseniz bizi rezil edeceğini söyledi. Kendimiz anlatırmışız, öyle dedi. Kim bilir elinde neler var. Ya sizin benim evime gelip kaldığınız geceyi biliyorsa? İnsanlara nasıl anlatır kim bilir? Biz nasıl izah ederiz Fikret Bey?
Merak etme, onu bilemez yani. Bilse söylerdi onu da. Ben artık bu saçmalık daha fazla sıçramadan halledeceğim. Tamam. Ne oldu, güvenmiyor musun bana?
Ben size zarar gelmesini istemiyorum.
Bana zarar gelmez. Yani izin vermem. Benim şu an tek endişem sensin. Yani senin artık bu tür saçmalıklarla böyle daha fazla üzülmeni istemiyorum.
Hoppa. Ver şunları bana. Sen şuradan ter bezini versene bana.
Yavrum, şu çocuğu bu kadar korumaktan vazgeç.
Terliyor. Ay ne bakıyorsun gene bana öyle?
Ben diyorum ki Fikret'le sinemaya mı gitseniz bugün ha?
Yani of. Anne of vallahi delirdin iyice ya. Adama zorla hediye aldırıyorsun. Beni zorla yemeğe çıkarttın, şimdi sinema diyorsun. Ne oldu, aile bakanımız mı oldun?
Yavrum, ya dilimde tüy bitti. Hiçbir erkek bu kadar ihmale gelmez.
Ay sen anlatsana bana. Vallahi söyle anne, içini dök. Senin babamdan bir yaran mı var?
Yavrum önünde teyzem var örnek. Esma var. Onun bile yaşadıklarına baksana. Üstelik bu despotlukla.
Tamam da senin de unuttuğun bir şey var. Fikret bana üç yaşından beri aşık. Yani biz iyiyiz, sen bunları bırak. Sen şu şeyi anlat bana, ne yaptın? Okudun mu mektupları? Ay çok merak ediyorum anne. Ya anlatsana. Aşkım. Ne oldu gene? Ne oldu? Ne oldu?